Fürkatün yandurdu bağrım, yüreğim kan oldu gel. Gel ki didarun bu sayru cana derman oldu gel. Sevgilim, ayrılığın ateş gibi bağrım yaktı, yüreğimi kan bastı gel artık. Gel artık, gel ki bu hastalan cana derman olarak yüzünü görmek kaldı. Alemin nazu naimi, bağ-ı gülistanı bana, sensiz ey Sultan-ı Huban, bendü zindan oldu gel. Alemin cilveli, gülüp eğlenmeli, bolluklu hayatı, ağaçlığı, ekinliği, sen yoksun diye ey güzeller sultanı. Zincire vurulma, zindana atılma gibi oldu, gel artık. İstedi lalün firakı canımı yakmak veli, şavka yanmış cana vaslün abı hayvan oldu gel. Lalinden ayrılma canım yakmak istedi, buna karşılık sana kavuşmaksa şiddetli istekten zaten yanmış bulunan can için ebedi dirilik pınarı oldu, gel artık. Kalmadı sabrı kararım ey Habibim kan desen, gönlümün mamuru sensiz cümle viran oldu gel. Sabrım tükendi, yerimde duramaz oldum ey sevgilim, neredesin? Bayındır gönül evim sen yoksun diye baştan başa yıkıldı, gel artık. Bu gönül kim daima işi seninle vasıl idi, yandı şavkunden esiri derdi hicran oldu gel. İşi daima seninle bir arada bulunmak olan bu gönül, seni özleme ateşinden yandı, derde düştü, ayrılığa tutuldu, gel artık. Canımın canı visalündür visalünden anı, ta kim ayırdı felek, biçare, bican oldu gel. Benim canımın canı seninle beraber bulunmalıdır. Felek beni o saadetten mahrum bırakalı, acınacak hale düşen canım da cansız oldu, gel artık.
Aşıkın bağ gülistanı yüzün gülzarıdır. Hansı gülzarın adı gülsüz gülistan oldu, gel. Aşıkın ağaçlığı, gül bahçesi senin güllüğü andıran yüzündür. Söyle, hangi güllüğün adı gülsüz gül bahçesidir? Gel artık. Bahri bi payane şevkun canımı gark eyledi. Gör ne bidad eyledi hecrün, ne tufan oldu, gel. Sana olan şiddetli istek canımı bir sonu gelmez hiç acısına boğdu. Ayrılığının ona nasıl zulmettiğini, her yanı nasıl bir tufan kapladığını gör, gör de gel artık. Ta beni takdir yezdan eyledi senden ırak, gönlümün hali perişan, dide giryan oldu, gel. Allah'ın takdiri beni senden ıraklaştıralı, gönlümün hali yürekler acısıdır. Gözümse ağlamaklıdır. Gel de gör artık. Çün Nesimi senden ayrı bildi kim yoktur vücud. Derd derman, vaslu hicran, cümle yeksan oldu, gel. Gel artık gel ki Nesimi senden başka varlık olmadığını bildi bileli, gözünde dert ve derman, visal ve hicran diye ne varsa hepsi bir ve beraber oldu.